Bunun için farklı bir takım kelimeler kullanılıyor. İşte konaklama vergisi, turist vergisi, işte şehir vergisi, kültür vergisi, eko vergisi. 1 Ocak'tan itibaren herkes otele geldiğinde o parayı ödemekle yükümlü olacak.
2019 yılında çıkarılan ancak ertelenen konaklama vergisi 1 Ocak 2023 tarihinde yürürlüğe giriyor. Gelir İdaresi Başkanlığı verginin uygulanmasına ilişkin ayrıntıların yer aldığı tebliğ taslağını hazırladı.
Konaklama vergisi otel, tatil köyü, pansiyon gibi tesislerden alınacak. Belirlenen vergi oranı ise %2. Yani 2023 yılında tatil yapmayı planlıyorsanız ortalama tatil tutarınız da 10 bin liraysa 200 lira vergi ödeyeceksiniz.
Çocuklar vergi ödemiyorlar, konaklama vergisi ödemiyorlar. Yaz döneminde ve kış döneminde farklı vergiler ödeniyor. İşte 4 yıldızlı otel için bir rakam belirleniyor, 5 yıldızlı otel için bir rakam belirleniyor ve diğerleri için bir rakam belirleniyor. Turist bu rakamı otele check-in yaparken, giriş yaparken resepsiyona devlet adına veriyor. O para da daha sonra işte bakanlığa, devlete, belediyelere aktarılıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın alınacak vergi oranını bir katına kadar arttırma, yarısına kadar indirme, bu sınırlar içinde farklı oranlar tespit etme yetkisi bulunuyor. Antalya Kent Konseyi Turizm Çalışma Grubu Başkanı Recep Yavuz, altyapı yetersizliği nedeniyle sektör temsilcilerinin konaklama vergisinin ötelenmesi yönünde düşüncesi olduğunu söylüyor.
Dünya genelindeki uygulamalara da baktığımızda bir gün içinde karar alınıp ertesi gün uygulamaya başlanabiliyor. Yani dünyada artık insanlar konaklama vergisi veya benzeri isimler altında vergi ödemeye hazırlar. Bizde de bunu kabul edecekler bir şekilde. Nasıl Turkey'yi bir gün içinde Türkiye yaptıysak bu da böyle olacak. Yani 1 Ocak'tan itibaren herkes otele geldiğinde o parayı ödemekle yükümlü olacak. Ama bu iş otelin üstüne yüklenmemesi lazım. Bu tamamen turistin ayrıca ödeyeceği bir para olarak görülmesi lazım.
Peki alınan vergi Türkiye'ye gelen turist sayısını düşürür mü?
Hiçbir azalmaya sebep olmaz. Kişi başı 50 euro falan alan ülkeler var. Mısır bizden daha pahalı mesela. Bizde 1,5-2 euroya tekamül ediyor. Bu konaklama vergisi turisti kaçıracak bir şey değil. Bundan hiç korkmamak lazım. Bütün her yerde ödeniyor.